Oyun Fatih ekranlarına hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte e, O B S video tanıtımı yapmıştık biliyorsunuz ve şimdi onu e, görsel olarak sizlere, e, takipçilerimize e, video çekerek göstereceğiz. Evet, video çekerek göstereceğiz. Şimdi bu nasıl olacak arkadaşlar? Biliyorsunuz e, O B S Studio'da şu an mesela e, O B S Studio'dan kaydediyorum. Evet. Bazı kardeşlerimiz demiş ki Fatih abi e, bu kotek bizde çıkmadı. Yani bu kotek bizi görmüyor. Bunu ben de cevabını sizlere veremedim. Fakat bugün anladık. Nasıl anladık? Yani şu an mesela elimde R yedi iki yüz kırk değil mi? Küçük bir ekran kartı. Şu an arkadaşlar bilgisayarımızda ne takılı? E, üç yüz seksen X. Yani büyük ekran kartı olmak zorundaymış. Çünkü bu eski ekran kartlarının bandwidth'i, işte bu kodlayıcıları falan yokmuş. Bunu öğrendim ve e, büyük ekran kartlarında bu oluyormuş. Şimdi e, Fatih abi bizde bu A M D falan yok veya ben Nvidia'cıyım demeyin. Sıkıntı yok. O B S gene çok F P S düşürmeyecektir. Şimdi bugün birazcık daha bunu sizlerle birlikte görsel olarak tanıtacağım. Yani görsel olarak göstereceğiz. Şimdi bakın. Büyük ekran kartı olan kardeşlerime A M D koteğini göstermek istiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi A M D koteğini buradan seçtik. Şu an kayıtlı olduğum için biraz sıkıntı yaşayacağız. Şimdi bakın. Evet. Bit hızımızı genellikle on beş bin yapın. Şimdi şöyle bir şey var. Eğer bir kardeşimiz burada videoyu çekti ve bu videoyu çıktıktan sonra edit yapmayacaksa, yani Camtasia programına koyup işte edit koyacak, intro koyacak yapmayıp direkt atmak istiyorsa biti on beş bin yapsın. Şurayı on beş bin direkt atacaksa. Mesela şu an benim çekmiş olduğum bir video şu an mesela iki buçuk gigabayt tutmuş. Ben bunu direkt atacağım mesela, edit yapmayacağım. iki buçuk gigabayt tutacaksa kırk bin bit yapmayın çünkü bu tutacak beş gigabayt atamazsın. İnternetin iyiyse tabii ki de biti yükselt. Görüntü kalitesi mesela bakın şimdi bu oyunumuzun, e, görüntü kalitesi çok çok güzel.
Oyun Neyse dur bakayım belki.
Ama ben buna edit yaparsam, e, görüntü kalitesi bozulacağından dolayı edit yapmayacağım. Şimdi hemen şunu göstermek istiyorum. E, şu an arkadaşlar Bandicam'ı açalım. F P S'yi göstermek adına. F P S'yi göstermek adına arkadaşlar.
Şimdi evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Tabii ki de ben kaydı basınca e, F P S oranımız düşeceğinden dolayı e, sizlere telefonumdan bir çekiş çekeceğim. F P S'yi göstereceğim. Mesela Counter'a gireceğiz şu an. F P S'yi göstereceğim. Bir de videoya bastığımız zaman F P S'yi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi o yüzden ilk gireceğimiz oyun Counter olsun ve bunun metodunu sizlere göstereyim arkadaşlar.
Evet kardeşlerim, şimdi e, telefona döndüm. Çünkü F P S oranı tam görmeniz adına. Şimdi arkadaşlar evet, video çeken birisiniz ve video çekeceksiniz. Şu an mesela e, Counter'da atıyorum aldığınız F P S oranımız kaç şu an mesela, bakın hem aşağıda hem sol üstte görebilirsiniz. Mesela şu an yüz yirmi falan alıyoruz. Bakın sol üstte görmüş olduğunuz F P S Bandicam. Evet, Bandicam'la çekiyoruz. Evet, F on iki tuşu, kısa yol tuşu. Evet arkadaşlar, şu an Bandicam'la video çekiyoruz. Evet. F P S oranımız kaç arkadaşlar? Kasmalar girdi. Evet, şu an altmış. Yani video çeken biri olarak zorlandık. Yani bırakın oyun oynamayı. E, bak arada kasmalar, dar boğaz gibi kasmalar. İşte Bandicam'ın e, koteinden dola-, dolayıdır bu. Bu A M D kullanıcılarını anlatıyorum. Nvidia'da genellikle bu tarz sorunların e, olmadığını söyleyeyim. Bakın kasmalar. Kapatalım. Bakın nasıl rahatlayacak. Evet, şu an kaydı kapattık ve iki yüz F P S, yüz elli, iki yüz F P S. Şimdi gençler şunu söyleyeyim sizlere. Ee, şimdi O B S'de basıyorum. F on tuşu. Evet, bastım. Arkadaşlar bakar mısınız F P S'ye? F P S gene aynı. Evet. F P S daha demin kaçtı mesela? yüz müydü? Yani yüz seksen miydi? Bakın gene aynı. Bak iki yüz, yüz seksen. Şu an, e, O B S programından kaydediyorum. Yani O B S Studio'nun A M D Kotekli, e, X iki yüz altmış dört A M D Network Kotekli, e, programından kaydediyorum ve şu an bitimiz otuz beş bin bit. otuz beş bin. Şimdi birazdan bu video kayıtlarını, e, kullanacağız. Birazdan bilgisayara döneceğim zaten kapına. Bakın gördünüz mü? Bak. Kaydı kapattım. Bakın kaydı kapattım şu an. Evet, bir on F P S. Çok az bir ayar oldu. Bakın Bandicam'a basıyorum. Bandicam'da F P S'miz nasıl düşüyor bak. Çok fena düştü. Kapatıyorum. Ee, oyun rahatlıyor. Şu an O B S Studio'dan bir daha deneyeceğim. Bakın şu an O B S Studio'dan bastım. Ve arkadaşlar F P S'miz gene aynı. Bakın şu an kayıttayız. Birazdan zaten kanıt olarak masa üstünde göstereceğim. İstediğiniz kadar gene oyunu ultra'da oynayın. Sıkıntı çeken kardeşleriniz varsa O B S Studio'dan çekin. Şimdi geldik en önemli bölüme. Fatih abi, e, benim A M D koteğim yok. A M D koteğim yok. O, sen bana normal çek kardeş. Tamam. Biz şimdi sana normal çekiyoruz. Şimdi bak arkadaşlar, basit ayarlar. Şimdi A M D koteği olmayan kardeşim on beş bin bitte bu kalitede çekecek. Uygula diyelim. Şimdi oyunumuza girelim. A M D koteği olmadan normal O B S Studio'da video çekeceğiz. Evet. Basalım F ona. Evet. Gene kas. Bakın arkadaşlar. Gene kasma girdi. Yani burada şu an işlemciye yük bindi arkadaşlar. Bakın gene kasma girdi. Gördünüz mü?
Ama Nvidia kullanıcıları bundan çok şikayetçi değil. Çünkü Nvidia kullanıcıları Shadow Play kullanıyor. Hani bazı A M D kullanıcıları var. E, YouTube'cular ben biliyorum işte kasıyor da A M D kullanılmaz. Öyle bir şey yok arkadaş. Yani karalamak için bunları söylüyorsun. E ben de Nvidia kullandım. Hani A M D'nin ben burada sözcüsü falan değilim. İşim de değil. Ama hani yalan konuşmayın diye diyorum. Bak ha gene oynuyoruz. Bakın O B S Studio'dan gene yüz oynuyor. Bak kapatayım şimdi. Bak bu A M D koteği değildi. Şimdi aa noob'um lan dur. İçeride mi arkadaşlar? Mouse sıkıntılı. Heh. Şimdi arkadaşlar bakın. A M D koteğine çeviriyorum bu sefer O B S programını. Bakın şimdi A M D koteğinde gelişmiş. Evet bakalım daha demin yetmişe düşmüştü. Bak gene O B S Studio düşmüştü. Fakat şu an koteği değiştiriyoruz ve kaç F P S? Evet arkadaşlar F P S düşüşü yok. Bakın. Gene F P S düşüşü yok. F P S neyse o bak iki yüz, yüz seksen. Yani farkı göstermek kadar. Şimdi ne yapalım? Masa üstüne dönelim. Ha bu sadece C S G O için değil, G T A hepsinde O B S Studio'nun A M D Codec farkı. Ee, ekran kartınızın yani üç yüz yetmiş Gaming, dört yüz seksen, dört yüz yetmiş tarzında kart olması lazım. Yani büyük kartlar. Çünkü zaten düşük bütçeli kişiler zaten az F P S alacağı için. Geçen bir takipçimiz demiş Fatih abi ben alamıyorum. Söylediğin ekran kartı çok düşük. Yani R yedi iki yüz kırk zaten az F P S alıyor. Nasıl video çekesin? O yüzden arkadaşlar şimdi masa üstüne dönelim. Ee, gene kritik bilgilere geçelim sizlerle birlikte.
Evet gençler, tekrar karşınızdayız. Ee, şimdi evet şöyle bir şey diyeyim şimdi sizlere. Ne yaptık? Bandicam'la çektik gördük. O B S'le çektik gördük. Hazır O B S'e girmişken benim de kameramın ışığı gitmişken kamera ışık ayarlarını da göstereyim. Video yakalama aygıtından arkadaşlar özelliklere giriyorsunuz. Bakın bunlar çok temel bilgiler. Biraz böyle saçma sapan anlatıyorum ama harbiden bilgi bunlar. Şuradan pozlama ayarını yaparsanız, bu pozlamayı çok arttırırsa hani diyorsunuz ya Fatih abi ağzın geç kalıyor söylediklerinde. Pozlamayı değil kazancı arttıracaksınız. Kazancı bak şimdi birazcık daha kaliteli oldu kamera. Evet bunları geçelim, bunlar temel bilgi. Şimdi geldik editleme safhası. Şimdi ben bir videoma baktım ki ulan video çok kaliteli. Tamam mı? Kaliteli çekti. Ben bunu edit yapmayayım dedim. Fakat adam dedi ki e ben edit yapmak istiyorum. Intro koymak istiyorum. Olabilir. Şimdi Camtasia Studio'ya giriyoruz arkadaşlar. Evet, edit yaptığım program şu anlık Camtasia. İleride e, daha güzel programlara geçerim. Şu anlık Camtasia çok kullanışlı bir programdır. Bunu da söyleyeyim. Şimdi evet geldik iki temel ana noktaya. İlk çektiğimiz video hangi videoydu? Bandicam. Bakın şimdi Bandicam niye kasıyordu? Bakın Camtasia'ya hemen girdi mi? Girdi, algıladı. Bakın şimdi şeride atıyoruz. Şeride attık şu an. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. Bakın arkadaşlar hiçbir kasma yok. Hiçbir takılma yok.
Tekli e, X iki yüz altmış dört A M D Network Codec'li.
Evet bakın. Kasma var. Şimdi geldik ana yere. O B S ile çekmiş olduğum şeyi Camtasia'ya atıyorum. İzleyin. Bir dakika.
Evet. Bakın şimdi. Bu O B S miydi?
Kanıt olarak masa üstüne göstereceğim. İstediğiniz kadar gene oyunu ultra'da oynayın.
Tamam.
Sıkıntı çek.
Bunda bir kasma yok. Şimdi tabii ki de e, şunu söylemek istiyorum sizlere. Bakın. Şimdi bunlar küçük megabayt değil mi? Yani küçük megabayt tutan şeyler. Büyükleri de koyalım. Deneyelim. Mesela benim geçen çekmiş olduğum iki gigabaytlı. Evet bakın arkadaşlar. iki saat şu an Camtasia tarıyor. Yani edit yapmada zorlanacaksınız biraz. O B, O B S Studio'da bakın şerit takıldı şu an. Ben yapmıyorum. Şu an şerit takıldı ve Camtasia Studio bir anda e, çöktürebilir. Yani bilgisi Camtasia'yı çökeltebilir. O yüzden ne yapacaksınız biliyor musunuz? Sakin sakin. Yani burada biraz edit yapma zordur. Bandicam'dan çekerseniz edit yapmak çok kolay. Çünkü koteyi hafif olduğu için F P S azalıyor. E, O B S Studio'nun koteyi ağır. E, çok aldığı için editlerde biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi o yüzden e, çökme riskine karşı save proje, yani projenizi kaydedin. Bir işlem yapın, projenizi kaydedin. Ben arkadaşlar olayı buradan yapıyorum. E, introyu başa böyle koyuyorum. E, Camtasia'nın arkadaşlar dersleri var zaten. Oturup da Camtasia'yı anlatmayacağım. Benim buradaki amacım e, bit olayını göstermek. Eğer ki videoda e, gigabyte çok, mesela G T A beş üç gigabyte tutmuş. Adam diyor ki e, Fatih abi ben bunu atamam ki, internetim çok düşük. on megabit internetin varsa atabilirsin. on megabit internetle bunu tahmin olarak kırk beş dakikada atarsın. E, şunu söylemek istiyorum. O yüzden çocuk diyecek ki ben bunu edit yapmak istiyorum. Fakat şimdi şöyle bir durum var. Bakın ne kadar kaliteli değil mi?
Oyun Fatih. Biz daha iyi oynuyoruz.
Kaliteli şu an. Olduğu gibi çekmiş. O B S Studio olduğu gibi altmış hertz'e çekmiş. altmış F P S çekmiş. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Edit yaparken birazcık e, görüntü bulanık olacak. E zaten takdir edersiniz ki YouTube'a attığınız zaman YouTube'da biraz görüntüyü bozuyor. E görüntü bozuk olacak. O zaman H D'lik olmayacak, kalite olmayacak. Anladınız mı? Ama edit yapmak istiyorsanız da editi buradan, e, burada zaten ayarlar var. Çok rahat bir biçimde editi yapabilirsiniz. Şimdi geldik edit yaparken nasıl çıkaracağız? Arkadaşlar genellikle M P dört e, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi çektiğimiz için O B S'ten siz yedi yüz yirmi çıkarın. Şimdi yedi yüz yirmi çekip, yedi yüz yirmi çözünürlükte çekip bin seksen kalitede çıkarırsan gene sıkıntı olacak. O yüzden böyle çıkarıyorsun. altmış hertz çıkartmak isteyen kardeşlerimiz de kıs, e, şuradaki evet custom yazan yerden e, Quick Time Movie, ama Camtasia arkadaşlar birazcık altmış hertz'i bozuyor. Bakın şu an kasmaya bile başladı. Evet bin iki yüz seksen dedik. Buradan gidiyoruz. Evet görmüş olduğunuz gibi bin iki yüz seksene şuradan Quick Time Options'tan arkadaşlar Settings'e giriyoruz ve buradan altmış F P S hızını seçtikten sonra e, burada High mı, Medium mu, Best, yani görüntü kalitesini nasıl çıkarayım diye bir şey var. Ve buradan arkadaşlar OK deyip evet şöyle iki tane bir edit çıkacak. Bakın iki edit. Yukarıdaki edit diyor, aşağıdaki altmış hertz yapıyor ama çok bekleyeceksiniz. O yüzden ben edit yapmadan direkt atmayı tercih ediyorum. Ya da siz arkadaşlar hiç buna girmezsiniz kardeşlerim. Hiç buna girmeyin.
yedi yüz yirmi p'de direkt bu olayı dönüştürüp bitir. Şimdi dönüştürmede ne önemliydi? İşlemci. RAM de biraz önemli. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Görev yöneticisinde seksen üç çift sıfır performansı oldukça iyi. Yüzde, yüzde yüzlük bir performans. Overclock da yaptım. Overclock yaptığınız zaman o biçim. E, Wraith soğutucu da var. Zaten arkadaşlar ısınma da yok. Bir şey de yok. Yani arkadaşlar editi böyle yapıyorum. Ama Bandicam'dan çektiğimiz zaman e, edit daha rahat oluyor. O B S Studio'daki şimdi bazı kardeşlerimiz bu kodek niye gelmiyor diyor. Sizlere cevap veriyorum. Çok sordunuz. Ekran kartlarında, bazı ekran kartlarında bu destek yok. Fakat o, e, Nvidia kullanıcılarına şöyle bir tavsiyem var. Shadowplay'den çekin ama kamerayı ayrı kaydedeceksiniz. Kamerayı ayrı kaydettikten sonra arkadaşlar kamerayı da Camtasia'nın o şeritlerde ağzınız işte tam böyle üst üste gelecek şekilde oradan yapabilirsiniz. Başka kullandığım programlar var ama şu an kullanmıyorum eskiden. E, şu görmüş olduğunuz programda arkadaşlar mesela megabaytı siz belirliyorsunuz. Şu programın ismine iyi bakın. Megabaytı siz belirliyorsunuz kardeşlerim. Yani mesela bir videomuz üç yüz şey üç gigabayt mı tutmuş? Diyorsun ki sen bunu beş yüze düşür ya. Yazıyorsun buraya beş yüzü. E, buradan bin iki yüz seksen yedi ayarlayıp e, videomuzu arkadaşlar bunun üstüne sürüklüyorsunuz. Bakın videoyu sürükleyince başlıyor edit işlemi. Bu da çok güzel bir programdır. E, burada yararlı olması adına arkadaşlar sizlere anlatıyorum. Buradan arkadaşlar e, bunları yapabilirsiniz. Başka kullandığım program çok güzel bir program var. FrameMaker, e, FrameMake video programı. Bu da olabilir. Format Factory olabilir. E, Sony Vegas'ları zaten biliyorsunuz. Introları nereden yaptığımı soruyorsunuz. Sony Vegas'tan yapıyorum arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. E, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, direkt çıplak gözle ele aldık. Yapmış olduğumuz videonun yararlı olduğunu düşünüyorum. Bundan önceki videomuz beş bin izlendi. Hakikaten hepinizi seviyorum. İkinci bölüm final bölümüydü. Ee, nasıl edit yapılır falan bunları göstermeyeceğim. Çünkü çok iyi bir editçi değilim. Ee, bunların zaten YouTube'da derslerini yapan var kardeşlerim. O yüzden sizleri seviyorum. Ee, O B S Studio'nun F P S'de kayıp yaşatmadığını ve rahat C S G O çektiğimi gösterdim. Diğer videolarda da bu böyle. Ee, beğeni ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinizi seviyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.